Sadece bir yufka kullanarak gördüğünüz gibi bu büyüklükte sekiz dilim börek elde edeceğimiz çok kolay ve çok pratik bir börek tarifi paylaşacağım.
Bu pratik börek için öncelikle yufkamı kesiyorum. Sigara böreğinde olduğu gibi üçgen dilimler olacak şekilde.
Yufkayı dörde böldüm ve şimdi parçaları üst üste koyuyorum.
Şimdi tekrar kesiyorum. sekiz parçaya bölmüş oluyorum bir yufkayı. Sucuğumu önceden doğradım. Kaşarımı da rendeledim. İç malzemem hazır. Malzemelerimi koyup böreklerimi sarmaya başlıyorum. Ben bu böreği iki çeşit olarak göstereceğim. Salçalı ve salçasız olarak. Nasıl diliyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi salçasız olarak sarıyorum bu böreği. Bir dahakinde salçalı göstereceğim. Şu uç kısmını da suya bandırıyorum yapışması için. Şöyle tabağıma alıyorum. Salçalı olanı gösteriyorum. Benim kendi yaptığım biber salçası, hafif sulandırdım. İsterseniz buna baharat, kekik gibi şeyler de ekleyebilirsiniz. Ama sucuk zaten baharatlı olduğu için ben gerek görmüyorum. Şuraya bir iki tane daha sucuk koyayım. Şimdi sardığım börekleri önce yumurtaya buluyorum. Sonra da galeta ununa bandırıp tabağıma alıyorum. Daha sonra tavada kızartacağım. Bir bütün yumurta kırdım. Çırptım yumurtayı. Bir miktar da galeta unu koydum tabağa.
Fırında da pişirebilirsiniz. Tavada olması şart değil. Yumurta ve galeta ununa bandırmadan bu haliyle de tavada kızartabilirsiniz. Ben o şekilde de yapıyorum. Gayet güzel oluyor börekler. Tavama yağ koydum ve ocağımı yaktım. Yağımızın biraz bol olması gerekiyor. O yüzden küçük bir tava kullandım, kalan yağın ziyan olmaması için. Yağım ısındı. Artık kızartmaya başlıyorum. Böreklerim nar gibi kızardı. Şöyle alıyorum artık servis tabağıma. Tabağıma peçete koydum fazla yağını alması için. Bakın şöyle. Kızartmaya devam ediyorum. Böreklerim hazır. Yanında çay da harika ikili olur. Şimdi böreğimi şöyle yakından göstermek istiyorum size. Bu yumurtasız ve galeta unsuz tarafı. Tek tarafını bulamıştım biliyorsunuz. Bu tarafı da yumurtalı ve galeta unlu olan tarafı. Şimdi bir böleyim. Salçalı olan börek ayrıca bu. Şöyle görüyorsunuz. Kaşarı. Çıtır çıtır bir börek oluyor. Fark ettiyseniz bölerken çıtırdayışını. Beklediği halde ben sunum çekimine geçinceye kadar bir zaman geçti. Ona rağmen yine hala çıtırlıyordu. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Çünkü kaşarlı bir börek. Hem çıtır çıtır hem de sıcakken daha güzel oluyor. Yapımı da çok kolay, çok pratik. Çayınız demleninceye kadar hazırlayabilirsiniz. Kahvaltılarda, beş çaylarında ya da misafir geldiğinde aniden hemen yapabileceğiniz bir börektir.
Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.